Toto'dan uzaklaşmak. Theoklis üzerine sersemletme efekti var. Bir de üzerine afet geldi. Şimdi Fabulous orada ultisiyle hasar vermeye çalışıyor. Fabulous düştü. Bakıyorum Holyphoenix araya girdi. Üzerine ulti geldi. Bir kez daha zıplıyor. Zıplaya zıplaya gidiyor ama 2'de 2 yapan bir Halfen var. Çok önemli. Halfen devam ediyor oradaki şovuna ama o düştü şimdi. Tyris kaçmaya çalışıyor bir tarafta. Buraya kadar dedirtti.
Theokoles düşecek.
Ve Theoklis'in canı çok az.
Theokoles düşecek.
3'te 3 yapan bir Orianna var. Yine sahneye çıktı. Naru'nun üzerine kalkana bakar mısınız? Ölmesi imkansız.
Oo, 4'te 4. 4'te 4.
Ölmesi imkansız ve 4'te 4 yapıyor Naru.
Tabii Tristan'ın üzerine o kadar odaklanınca arkada Naru.
Takımını taşıdı.